Arkadaşlar, sayın milletvekilleri, çok ayıp. Gerçekten şiddeti konuşuyoruz. Yaptığınıza bakar mısınız? Şiddete karşı gelmeyi konuşuyoruz. İnandırıcılığımızı yitirmeyelim lütfen.
Evet, uyarı böyleydi. Şiddeti konuşuyoruz, şiddet uyguluyoruz diye. Bakın meclisteki kavga sonrası manzara bu. Sanki bir trafik kazasından, bir savaştan çıkmış gibi vekiller hastanelere kaldırılıyor. Kafaları, gözleri yarılmış. Kavgada HDP milletvekili Ertuğrul Kürkçü, CHP milletvekili Musa Çam, Aykut Erdoğdu, Refik Eryılmaz, Mahmut Tanal yaralandı. CHP'li Çam'la Eryılmaz ambulansla hastanelere kaldırıldı. Başından yaralanan HDP milletvekili Ertuğrul Kürkçü ise meclis revirinde tedavi edildi. Muhalefet milletvekillerinin AKP İstanbul Milletvekili Metin Külünk'le kavga ettikleri belirtildi. Kavga sırasında AKP'li vekillerin muhalefet milletvekillerinin kafasına ve göğsüne kürsüdeki çekiçle vurduğu ileri sürülüyor.